Vay be kayınço. Demek babalar gününe özel bana yemek ısmarlayacaksın ha?
Evet enişte, senin benim üstümde emeğin çok. Sen de zamanında bana çok babalık yaptın. Hak ettin bunu be.
Ulan kayınço, duygulandırdın beni ha. Hadi gidelim. Kayınço, cağ kebap yedirmeye getirdin beni he.
Tabii enişte, sana tavuk eti değil saf kuzu eti yemeye getirdim ya.
Kayınço, oğlum 10 numara mekan tercih etmişsin ha.
Tabii enişte, mekan da 10 numara, fiyatlar da 10 numara. Babalar gününe özel cağda %40 indirim var.
Kayınço, cağda indirim yapıyorlar ama mezelerden para alıyorlar.
Olur mu enişte ya, burada gördüğüm bütün mezeler ücretsiz. Hadi sana bir kıyak yapayım da manda yoğurduyla gevurdağ salatası söyleyeyim. Usta bakar mısın?
Afiyet olsun.
Sağ olun. Kayınço var ya, adamsın ha. Ne güzel cağ yapmışsınız var ya. Bu arada kampanya da 10 numara olmuş ha. Bu kampanya tutar, böyle devam.
Afiyet olsun.
Sağ olasın abi.
Hesap 887 lira.
Kayınço.
Hadi eniştem, son bir babalığını yap da görelim be. Kolay gelsin abi, Allah'a emanet.
Afiyet olsun.
Babalar günü diye bana gelip burada yemek ısmarlayacağım diye kandırdı.
Geçmiş olsun abi.